Makina gibiyiz arkadaşlar. Amatör ligde herkesi tokatlıyoruz. Yeraltı dövüşlerinde kusursuz dövüşüyoruz. Ara ara sakatlıklar yaşasak da sorun değil. Adrian'la aramız ona hediye aldığımız sürece gayet güzel gözüküyor. Aporo de bize sponsor olup dolabımızı doldurursa süper kahramanlık olaylarımızı da yapacağız. O daha onları yapamadık. Mükemmel olacak. Her şey çok güzel gidecek. Bir tek şu yemek sıkıntısı. Hani böyle o kadar işin gücün arasında bir de gidip böyle taş kırmak bizi yoruyor. Statlarımıza bakalım. 8 dayanıklık, 5 çeviklik, 7 güç var. Harika bir şekilde bırakmışım. Bir günde buff'ımız devam ediyor. Aşığız. Ayaklarımız yerden kesilmiş. Şimdik bakalım. Yarın dövüşümüz var arkadaşlar. Dövüşe sağlam girmemiz gerekiyor. En son Godfather'la da tanıştık, hatırlıyorsunuz. Bir kafede oturuyordu. Pro kartı alman lazım dedi madalyonu alabilmen için. Onunla da olaylar devam edecek. Şimdi yarın dövüşümüz var. Biz kaç puanım var benim? 4 puanım var. Şu süper kahraman yerine tekrar gidelim. Burak ile tekrar dövüşmek istiyorum ya. Biz bundan geçen bölüm dayak yemiş miydik? Dur bakalım. Bunu çünkü dövemedik. Bu bayağı da sıkı dövdü bizi. Dur bakalım tekrar bir deneyelim arkadaşlar. Belki dayak şey yaparız, döveriz yani. Dayak yeriz. Allah mı söyledi bilmiyorum, dayak yiyeceğiz galiba. Hadi bakalım. Ben istiyor havlayan şey. Rocksteady Bebop. Bırakın kimin peşindeyseniz. Köpekleri, hayvanları. Kafa atma, sımsıkı sarılma. Tamam, okey. Hadi bakalım. Dövüşelim arkadaşlar. Devam edelim. Zırhı çok sağlam ya bu serserinin. Hadi bakalım. Umarım döveriz bu sefer. 203 HP'miz var abi. Ama çok sağlam vuruyor serseri ya. Bakar mısınız? Aslında şanslı olsak çıkarabiliriz. Nasıl çıkarabiliriz biliyor musunuz? Arda arda böyle sağlam combo yapacağız. Tak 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 vuruyor ya 5 hit. Bak enerjisi bitmiyor serserinin. Bir 5 hit combo yapsak belki da, Buna bizim daha var ya bunu dövmemize. Baksın çok kötü deviriyor. Ay işte bak bu. Devamı gelse. Aa, bizi knockout ediyor abi. 60 enerjisi var. Şu boşaltabilsek enerjisini aslında. Round başlar başlamaz böyle arda arda yapıştırıyor ya. Hani biliyorsunuz combo yapıyor. Ona bir yakalasak yok edeceğiz de. Her şey için çok geç. Neyse. Problem yok, problem yok. Yedik daha. Hala da daha ölmüyoruz ha. Aslında biz de sağlamız da bu serseri çok güçlü. Biz de hani öyle boş değiliz ama. Baksana. Bir tam kamyon dayak yiyoruz. Tam rakiyiz ya. -6 gitti, tamam. Güzel, sıkıntı yok. Gitsin gitsin. Sanırım yeteneğimi abartmışım bir dahaki sefere. Bakalım daha kaç kere dayak yiyeceğiz. Daha iyi hazırlanamam. Biraz daha stadımızın artması lazım. 57 paramız var. İşe gitsek buradan. Otobüsle.
79. güne geldik. Biraz çalışalım. Buff'ımız devam ediyor bu arada değil mi? Tamam. Bir tane alsak yeterli bizim için. Bizim bugün dövüşümüz var. Biz hemen otobüse gidelim. 50 para daha çektik oradan. Devam edelim arkadaşlar. Giriş ücretini ödeyelim. Tamam mı? Şurada bench press. Bunu 6 belki 6 yaparız gün bitmeden. Buff'ımız da var çünkü. Bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. Güzel ilerledik. Güzel. Aslında 6 olabilir mi ya bu? Olmaz gibi ya 6. Olur aslında ya. Olur olur. Olabilir. Bir saniye. Onu bir fulllesin arkadaşlar. Şu da galiba bize şey veriyordu. Mavi veriyordu. Güzel. Oo, bayağı. Bayağı bu mavi veriyor mu bize? Yeşil veriyor galiba sırf. Yeşil kırmızı veriyor. Mavi de veriyor ama tamam. Üçüne de veriyor. Tamam tekrar. Tamam 6 yaptık onu. Muazzam. Süper oldu. Tamam yeterli yeterli yeterli. Eve bir tane almamız lazım bundan ya. Şimdi dövüşebiliriz. 7 6 8. Gayet iyiyiz abi. Daha ne olsun. Kick. Aha Kick Sloan. Hatırladınız değil mi? 3-4 bölüm önce bu serseriyi. Ağzımızı burnumuzu kırmıştı bizim. Gel bakayım şimdi sen buraya. Bu sefer bizim bir... İşte bunu aynısını Rocksteady'ye yapsa o kadar muazzam olacak ya şey. Of çok çok iyiyiz be, çok iyiyiz. Bitti bitti. Aa nasıl? Onun da enerjisi bitmişti ama. Bitti bitti, enerjisi bitti. Çok güçlü bu serseri ya. Çok dayak yedik bu adamla. Hadi. Onu da 30'a 24 kazandık ya, alırız herhalde. Hadi. Buradan kaybetme sakın. Sakın sakın sakın. Eyvah. Heh, son anda tekrar pataklayacak bu. O kadar güçlendik yine dayağı yiyorduk ha. Güzel. Eksi 40 20 dolar kazandık. Çaylak ligindeyiz hala. Biz Pro Lig'e ne zaman? Bir dakika şu lige bir bakalım bir ya. Biz neredeyiz abi şu an? 3. sıradayız. Salvador Punches'e dövüşeceğiz arkadaşlar. Bu adam da enerjisi muazzam yani. Kusursuz tekme, kontrollü öfke, teknisyen. En sonunda Mr. Kekuse var. Salvador Punches. Bu biraz sıkıntılı gibi ya. Bunlar biraz sıkıntılı. Ama dövebiliriz ya. Dövebiliriz, dövebiliriz. Şimdik 108 dolarımız var. 108 dolarımız var. Şöyle yapalım mı? Gidelim işe. Tamam mı? 2 tur çalışalım arkadaşlar. 200 parayla bir şey alalım kendimize. Devam etsin bakalım çalışmaya. Nasıl olsa mutluluğumuz da yerinde ya. Biraz stat düşeceğiz ama 150 bir 200 yaparsak belki spor salonundan o şeyi de alırsak çok güzel olacak. Dur dur.
Aldık, tamam aldık. 204 paramızı. Nerede spor salonu? Yok, Mark Mick'in ofisi. Yok yok, spor salonu değil ya. Spor malzemeleri malzeme. Allah'ım inşallah dayak yemeyiz ya. Tamam. Güzel. Dayak yemeden, gaspçılara uğramadan geldik. Küçük kum torbası 150 diyor. Tamam, bir tane alıyorum bundan. Eski halter 250 dolar, çok pahalıymış bu arada. Dövüş yarın arkadaşlar. Çok sağlam hazırlanmamız gerekiyor. Buradan da markete uğrayalım. Otobüste gidelim. Bugün daha güçlü duruyorsun. Onu da aldık, süper. Bir sadece gücümüz biraz eksik. Tamam, bunları da aldık. Pizzayı da alalım. Evimize gidelim be. Son paramız zaten. Şimdiki. İki tane. Oo, bizim arkadaşlar bizde hiç şey kalmamış ama hiç dolapta yemek kalmamış. Neyse tamam ya, sorun yok, sorun. Döver miyiz? Şunu 6'ya çıkaracağız. Bunu 7'ye çıkaramayız ama ya muhtemelen. Çıkmaz o 7'ye bu arada. Deneyeceğiz ama çok zor gibi gözüküyor. Tamam, bunu almamız süper oldu. Bunu tekrar dövmeye devam etsin. Bundan biraz az alabiliriz ama bu sefer. Statları. Bir de halter aldığımızda arkadaşlar olayı bitirdik ya gerçekten. Süper olacak. Süper. Devam devam çalışmaya. Şey vermeyecek ya. Güçten çok düşük bu arada arkadaşlar. Aşırı bir düşüş var güçten. Bunu nasıl tamamlarız bilmiyorum. 6 oldu tekrar. Şınav çok güzel veriyor bu arada ya. Süper veriyor. Biraz daha bunu yumruklayalım. Maksimum verimi elde etmemiz lazım çünkü bundan. Bunu saldım artık zaten 8. Gücümüzün 6 olması biraz sıkıntı. İnşallah döveriz. Zaten kazanamazsak güçten kazanamayacağız gibi duruyor. Karnımız aç hala. Aslında şu yemeği yiyip bir şey mi yapsak? Bu yemeği yesek mesela eksi 30 olsa ama eksi 60 EP veriyor. Dövüş var bugün abi, olmaz öyle bir şey. Üst düzey dövüş. Şöyle yapabilirim. Pizza yiyesi yiyip gitsek. Pizza yiyelim. Dövüşten sonra çalışmam lazım çünkü ya. Bir tur çalışırız. Tamam. Dövüşelim arkadaşlar. Mr. Kekuse. Kekuse ile dövüşüyoruz. Hadi bakalım. Bol şanslar diyelim bana. Ne diyelim o zaman? STR biraz düşük ama. Ama dayanıklılığımız var ya. Çevikliğimiz var. Hadi biraz dojlaman lazım koçum. Ya şu kek yaşlı dayıdan dayak yemeyelim ya lütfen. Ki yiyor gibiyiz şu an. Dur bakalım. Enerjisi çok fazla hala. Yeraltı dövüş. Süpersin be. Ah, devirdi bizi serseri. Hayır hayır. Çok kötü devirdi. Vurma. Düşmemen lazım. Nakat olma.
Alır mıyız? Abi çok fazla enerjisi var. Hem dodge'layacak şimdi hem de vuracak yani. İşte onları vurabilsek çok tatlı olacak. Ah be. Hayır. Neyse yedik dayağı. Problem yok, problem yok. 7 olduk yalnız yememize rağmen dayağı. Süper. Kayıt olalım abi. Olsun olsun. Hiç sorun değil. Şimdi kurbanın yoluna bakalım. Alın darbesi. Üst seviye yumruk. Daha fazla hasar verir. Diyor. Daha fazla enerji harcar. Ağır antrenman. İyi spor ayakkabısı. Acı seven. 18. Bunu mu almalı? Yoksa iyi bir blok mu almalı? Uzun süre. Bütün olumlu etkiler sana daha uzun sürer. Hiç bilemedim bunu ya. Bütün olumsuz etkiler de rakibinde daha fazla sürer. Şu an aşırı kararsızım arkadaşlar. Bir alın darbesi alalım ama ya. Şunu almak istiyorum çünkü biliyor musun? Acı seven. Bunu almak istiyorum. Alın darbesi aldık. Unutturmayın bunu. Ben dayağımı da yediğime göre günlük. Yürüyerek işime giderim. Bir tur daha çalışırım. Eve ekmek alın çünkü yemek yememiz lazım yani. Yeraltı dövüşüne de girer ama giremeyiz ki abi. Çok düştük. Güçten düştük. Gücümüz çok düşük. Biraz daha çalışmaya devam edelim. Bir dahaki gelişimizde kolaylık olur. Devam etsin. Neyse iyi tarafından bakarsak evimize bir şey ekledik yani. O da az kötü bir şey değil. Bugün de ölecek kötü adam yok. Apu var ya, Apu. İki tane et alıyorum, para bitiyor. Hiç indirim yapmıyor bu adam bize. Şampiyon olduğumda seni tanımam ama söyleyeyim sana. Hikayeye bakalım be. Süper, bunu yapamıyoruz zaten. Billy Mark'ı yenebilir miyiz? Mark'ı da yenemezsek şimdi. Bizim ne zaman dövüş? Aslında bir Mark'ı yenmeyi devam deneyebiliriz ya. Dur dur. Özel pizzayı soralım. Ama sağlığım yok ya. Sağlığım yok. Bizim arkadaşlar. Bizim yemek yiyip biraz dinlenmemiz lazım. Sonra tekrar yemek yememiz lazım. Ondan sonra biraz daha antrenman yapmamız gerekiyor. Bir eşya almak gerçekten belimizi büktü. Ama toparlayacağız, merak etmeyin. Bir eşya aldık, belimiz büküldü ama yeni özelliğimiz de geldi. Şunu biraz daha arttıralım. Koşuya da çıkacağım şimdi. Koşu da yapacağım. Koşu çok hızlı düşüyor ama hani hangisini kazacağımı bilemedim şu an. Biraz daha şu düşsün, çıksın arkadaşlar. Bunu altın altına düşmek istemiyorum çünkü. Çok sıkıntı çekiyoruz. Bugün dövüş var mı? Heh, üst düzey dövüşler. Biz kaçıncıyız burada? Rastgele rakipler. Arkadaşlar. Eğer şu an var ya buradaki dövüşü kazanırsak. Tamam mı? Buradaki dövüşü bir kazanırsak. Yorulduk mu? Çok tatlı olacak buradaki dövüşü kazanmamız lazım. Şimdiki hangisi? Kafa atma. Pençe diyor. Bu adam nasıl defansı?
Ortalama hasar rakibin bloklama ya da kaçış olasılığını %25 azaltır. Pençe yerine alalım abi bunu. Şöyle yapalım. Alın darbesi değil mi bu? Pençe, ters yumruk, üst seviye yumruk, kafa atma, alın darbesi. Tamam. Tekme atmıyoruz zaten. Savunmamızda o var. Sımsıkı sarılma var savunmamızda. Dövüşelim. Hadi bakalım nasıl bir özellik. Hangisi bu? Alın darbesi değil mi? Tam alnın ortasına vur. Vurursun alnına, ortası açık hem de onun. Hadi hadi aslanım. Ohoho! Oy! Sen nesin ya böyle, makine misin? 78 enerjimiz var. Yamultuk arkadaşlar. Bu var ya o kadar işimize yarayacak ki şu an bizim bu. O kadar iyi oldu ki şu an bu. Of of of. Ne çalıştı be skill. 70 mutluluk, 40 dolar, eksi 20 süper. Yani eksi 20 süper derken biraz fazla sağlığımız gitmedi ya. Spor malzemesi. Şimdi Apu'ya gitsek mi tekrar? Bir dakika, ben bu gazla şeyi döver miyim? Markete gidelim tekrar. Selam olsun sana kahramanım diyor. Apo hep ayak yapıyorsun bize ya. Hep aynı ayakları yapıyorsun. Otobüse gidelim. Şuradan pizza da çekelim bir tane. Pizza söyle. Özel pizzayı sor. Özel pizzayı soralım. Sonra konuşalım diyor. Pizza dağıtsak biraz pizza dağıtalım. Bir 30 da buradan alalım arkadaşlar. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yol paramız kalsın cebimize. Tamam. Şimdi özel pizzayı soralım. Tamam. Söylemiyor arkadaşlar özel pizzanın sırrını. 30 mu? Devam ediyoruz. Kızla da konuşmamız lazım biraz ya. Buff almamız lazım ondan, biliyorsunuz değil mi? Hatta ben kızla şunu yiyip kızla mı konuşsam? Benim dövüşüm ne zaman? Yarın dövüşümüz abi, onu yiyemeyiz bu arada. Şuraya tekrar çıkalım. Yarın da onu döversek var ya muazzam olacak. Ama 5'e geliyor değil mi STR? Eyvah, bu çok kötü olacak. Arkadaşlar uyuyorum, tamam mı? Uyudum hatta. Karnımı da doyurdum. Mecburen cime gitmemiz lazım bu arada. Çok mecburuz buna ya. Çok çok mecburuz. Çünkü bitti STR. Hemen bu ikisine devam. Bunu 7 yapıyorum. Tamam mı? Üzerimizde etki yok ama yapacak hiçbir şey yok. Bu 5'e gelecek çünkü. Bu üzer bize. Bunu 7 yapmamız lazım. 7, 6, 8 girersek var ya paramparça ederiz. İnşallah çok geri gelmez. Devam edecek, tamam. Geldi, bayağı geldi. Bakayım 7 olur mu o? 7 olur herhalde ya. Olur olur 7. Ama şu 7 olmayacak. 7, 6, 8 girelim. Tamam, o da iyidir. Süper çalışıyoruz var ya. Yine gym faresi moduna bağladık ha. Bu adamlar da abi sırf göğüs çalışıyor herhalde. Göğüs idmanından başka bir şey yapmıyorlar. Yoruldum diyor, yeter diyor. Yetmez aslanım, yetmez. Daha da güçlenmen lazım. Bunu da yaptık. Bunu zaten evde yapıyoruz. O yüzden onu yapmayacağım. Daha ne yapabiliriz farklı? Şunu yapalım biraz. Bütün aletleri de evde olmayan bütün aletleri yapalım ya. Biraz bunu dövelim.
Şu ikisi çok önemli ama ya. Şu ikisi aşırı önemli. Biraz hatta bunu dövebiliriz. Çünkü bundan full alacağız ya. Bir yandan bunu da kasalım. 7 yapamayız onu ama. Neyse dövsün. Dövebildiği kadar. Güzel. Yeterli yeterli yeterli. Evet, sıradaki dövüş. Girelim dövüşe. Roy Jackson. Roy'la dövüşüyoruz yine. Hadi bakalım fight. Alın darbesini aldık abi. Abi ne yapıyor bu adam, bizim adam? Tekme. Hadi. Bak çok dayak yedik bundan ha. Enerjisi bitti. Knockout vur düşür. Knockdown. 67 HP. Öldürdük öldürdük ya. Şansı yok. Yapıştır alnının ortasına. Sağlam defans yapıyor. Abi kimse kalamaz karşımızda ya. Kaç kazandık? 7. Güzel. 10 mu oldu? Kayıt ol. 2 gün sonra üst düzey dövüş. Hemen buradan bir işimize gitsek. Dur bir saniye. Özel pizza. Bir de hemen buradan bir dayak daha atalım. Çok sipariş var, sonra konuşalım. Abi sen de hep sonra konuşalım diyorsun. Ayıp ediyorsun yani ha. Karnımız doyar mı acaba burada? Dur bakalım. Şey yapacak mı yani? O parayı alabilecek miyiz? Tamam. Şimdi soralım bakalım özel pizzayı. Heh. Tamam. Bize bir tane daha verecek ya. Pizza. Bir gün Kıbrıs'a taşımaya yetecek kadar para kazanacağım. İkramım olsun. Teşekkür ederim. Bir parça alalım. Arkadaşlar onu dolaba gidiyor. O da güzel oluyor yani. Yemek çok önemli. Ah be, keşke 7 girseydik ya. Bir düşmesi çok kötü oldu biliyor musun? Güç 7 girseydik. Bill döven sen misin? Ağzını burnunu kırdım Bill'in. Ben kardeşime benzemem diyor. Neler diyorsun Mark? Şu güç 7 olsaydı çok iyi olacaktı arkadaşlar bu arada. Gerçekten kardeşine benzemiyor galiba. Vallahi doğru söylüyor. Çok, of, bu çok güçlü arkadaşlar. <laughs> Hiçbir şey yapamayız abi. Sopayla ağzımıza vuruyor. İyi combo yapıyoruz ya. Yalnız ha bir dakika, enerjimiz bizim de bitmiş enerjimiz. Gerçekten acı acı çektirdin bize. Dediğin kadar var mısın ya? Oy oy oy. Sopayla ne vuruyor? 14. Buradan peki alsak efsane olmaz mı arkadaşlar? Mucize olur diyecektim de. Aa. İntikamımı sonra alacağım. Alacağız alacağız, merak etme. Garip de soğuk pizza yedireceğim sana. Hiç merak etme kardeşim. Tamam, dayağımızı da yediğimize göre mutlu mesut evimize gidebiliriz. Neyse en azından bozuk hamburger. Bir dakika. Pizza niye yok? Bana pizza gelmedi. Bir dakika uyuyalım arkadaşlar. Mik'e gidelim. Mik'ten eyvah. Mik'e gidelim, bize Mik bir yemek ısmarlasın ya. 4 paraya bir yemek. Mik yemek kalmadı Mik. Allah cezanı verecek. Yemeği sor.
Lan param yok. Para para var dedi bak. Bilgeliğini paylaş bakalım, ne diyorsun? Çoğu insan konuşana kadar aptal. Hep aynı şeyi söylüyorsun sen de bize. Markete gidelim bari, ne yapalım? İki tane. Peki şimdi iki tane et alıp Mickey öyle kandıramaz mıyız? Şöyle tık tık yapıp. Mesela. Mickey böyle kandıramaz mıyım şu an? Mick. Sana son kez yardım edeceğim diyor. Niye öyle diyorsun ama? Tamam. Kandırdık arkadaşlar. Güzel. <laughs> En azından. Kardeşim teşekkür ediyorum. Şu bozuk hamburgeri yiyemem. İdman atamıyorum çünkü. Yarın dövüş. Arkadaşlar STR'de kasmamız lazım. Şunu bir 7 yapalım. Şunu da 7'nin altına düşmemesi lazım. Bu hızlı bir şekilde 7 olsun. Hadi Raki yaparsın. Onu 7 yaparız da. Gücü 7 yapamayacağız ya. Karnı acıktı abi. Güç 7'de yarın tekrar deneriz. Sıkıntı yok. Bir tane daha yediğimde fullüyor mu? Tamam, bir tane daha yiyelim zaten fullüyor. Tam kafa kafa yani. Full oluyor, tamam. Devam edelim. Enerji fazla gitmiyor da. Dur bakalım neler olacak. Abi şu 6 mutlaka 7 olması lazım ya. Muhakkak bak. Şunu muhakkak 7 olması lazım onun. 7 7 yap, 7 7 8'de alırız her türlü maçı. Maç bizde her türlü. Uyuması lazım. Yoruldum diyor. Tamam, devam. Şöyle 7'yi böyle alabiliriz belki bu arada. Şimdi uyuması gerekecek. Evet, uyumam lazım diyor. Sağlığımız full. Hiç problem yok. Sağlığımız full. Şunu da bir 7 deneyeceğim, 7'ye zorlayacağım. Tamam. Bakalım. Umarım kırmızıya verirse. 7 gitmedi arkadaşlar 7'ye. Hay Allah kahretmesin. 7 olmadı. Üzdü. Neyse. Artık yapacak hiçbir şey yok. Of. Punk geldi. Punk bizi yer mi? Yer gibi duruyor. İkimizin de sağlığı aynı ama. Çok iyi. Yor Punk'ı vur. Al. Of of of. Enerjisi bitti bitti. 20 enerjisi kaldı. Süper. Süper. Abi bayılttık. Sen harikasın ya. Bitti bitti, enerji bitti. Vur knockdown. Bizim 100 enerji baksana. Kaçamaz kaçamaz. Hiçbir şey yapamaz abi. İmkanı yok. Güçlüyüm ya. Tamam, şimdi cime gidebilirim işte. Yarın mı dövüş? Ama yemek yememiz lazım. Bir Apu'ya uğramam lazım öncelikle. Apu'dan iki tane, bir tane alalım. İki tane alırsam çünkü otobüs param kalmıyor.
Şöyle yerim. Dövüş yarın değil mi? Cime gideriz. 25 hiç para kalmadı ya. Keşke ismim burada olsa. O da olacak kardeşim, merak etme. İçeri gireceğiz arkadaşlar. Şimdi işte tamam. Bu sefer kesin dövdük bu arada. Yani net döveriz. Şu güçlendirmeyi de atalım arkadaşlar. Şunu bir 7 yapalım. 7 7 8 oldu mu? Herhalde halledeceğiz gibi. Adam bench'ten kalkıyor dips'e. Oradan kalkıyor başka bir şeylere. Bakar mısınız ya? Süper. Tamam. Bunu dövmüştüm ben. Tekrar döveriz. Problem yok. Ağzını burnunu kırarım bunun ben. Hatta ben bu gazda nasıl ya o kadar vurabiliyor bana? Çok sağlam yapıştırdı bu arada. Oğlum ben bu adamdan ne çektim ben ya? Bir ninja kaplumbağalardan bir de yapıştır ha. Tık tık ya. Vuracaksın. Bakma. Devam seri seri. 10 Tamam kalmadı. Vur vur. Heh, knockdown. 39 vurduk. Çok sağlam vuruyor. Çok sağlam vuruyor. Kalmadı, vur. Knockout et. Enerjisi kalmadı. 1 HP'si kaldı. Öldü zaten. Tamam, bu kadar basit ya. Sen şampiyon adamsın o kadar. 19 puanımız var arkadaşlar. Ve yetenek ağacı hala bir şey alamıyor muyum gerçekten? Sen şaka yapıyorsun. Aktif yetenek, bunu da almamız lazım ya. Dur bakalım. Ne diyor? Tekrar kayıt olalım. 35 dolarımız var arkadaşlar. Biz kimi dövemedik burada ya? Kimi dövemiyoruz biz şu an? Bunu dövemeyiz zaten. Ne diyor? Kampta Mickey ile tanışmalısın. Ha, kamp. Mickey ile tanıştık zaten de biz. Aşkın kanatları. Abi ilerlememiz, şampiyon olmamız lazım. Don'la tanıştın. Ne kadar güçlü olduğunu hayal bile edemiyoruz. Kendini üst düzeylikte kanıtla. Sarı bölgeye ulaş. Çok zaman alıyor hem de. Bizim gitmediğimiz bir yer var mı ya? Şuna tekrar dövüşsem mi acaba? Biz gidelim bir evimize arkadaşlar. Otobüsle. Dolapta yiyecek var mıydı? Bozuk hamburger. Şimdi bunu yesem eksi 60. 2 gün sonra. Aslında onu bir yiyip çalışalım arkadaşlar, tamam mı? Çalışmaya devam edelim. Özel pizzayı ama bunu şey yapamayız ki ya. Pizza dağıtmaya devam edelim. Şey olacak. Çok kötü dövüyor bizi abi. Çok kötü dayak yiyoruz. O zaman 30 alalım, eyvah. Yorgunuz abi. Sen şaka yapıyorsun. Bir dakika, markete gidelim arkadaşlar. Yürüyerek gideceğiz. Eyvah eyvah. 40 tokluk veriyor şimdi. Bunu almam lazım. Bir de bunu almam lazım. Otobüste de son paramızla da böyle gideceğiz. Tamam mı? Tak tak yiyeceğiz bunları. Sonrasında yürüyerek gidip çalışmaya devam edeceğiz.
Pizza dağıtalım. 30, 50 koymamız lazım cebe bu arada bizim ya. Tamam, bu yeterli. Enerji de kalmadı baksana. Ne yapacağız? Dövüşler ne zaman? Yarın. Şu kafes dövüşünden şey almamız lazım. Otobüste gidelim. Kafes dövüşünden arkadaşlar parayı kazanmamız gerekiyor biliyor musunuz? Yarın. Bakalım tekrar bir dövüşelim, yarın olsun. Uyuyalım biraz. Şu çeviklikle güce biraz daha abanacağım. Çeviklik düşmez de şu güç çabuk düşüyor. Çünkü bench press falan yapabileceğimiz bir şey yok ya. Onda biraz sıkıntı yaşıyoruz ama. Eyvah, karnımız acıktı abi. Şey de yapamayacağız. Dur bir dakika. Şöyle burada biraz güçlenelim. İnşallah bir sakatlık yaşamayız yarın. Tamam, karnım aç diyor. Yeter diyor. Biraz uyuyalım. Günü atlatalım. Hemen ertesi gün gidiyorum arkadaşlar. Karnım aç diyor abi. Karakter zaman ilerlemiyor şu an. Bir dakika. Hiçbir şey yiyemem abi. Karnın aç da senin. Bir saniye. Karnın aç ama nasıl yapacağız? Markete gidelim. Tamam, 7 7 8. Dur bakalım. Her gün güçlüyüz. Her gün. Bir tane alalım bundan. Bir de bundan alalım. Sıfır para kalıyor. Haydi bakalım. 7 7 8. Deneyeceğiz arkadaşlar. Aç karnına da dövüşemeyiz ama Louis'i döveriz herhalde ya. Louis gel bakayım. Seni gözlüklü... Oo, abi yamulduk. Eyvah. Bir de şimdi sakatlanacağız. Yandık arkadaşlar. Vallahi çok güçten düşeceğiz yani. Oo. Bir dakika. Enerjisi bitti abi bunun. Bayağı sağlamım ya. Bir dakika. Enerjisini bitirse kazanırız. Of of of. Abi çok iyiyim. Dayak yiyeceğim sandım ama dövüyorum galiba. Vur bir tane daha knockout olsun. Hayır, ben knockout olmamam lazım. Eyvah. Ulan 10 enerjisi kaldı. Yapıştır bir tane şuna. Abi biz neyiz ya? Biz makina mıyız? Bilemedim ki. Güzel. Yellow zone. Don. Oh my. I think it's getting real. Daha da zorlaşacak diyor. Kafatası tahtı için daha fazla kafatasına ihtiyacım var. Kırmızı bölgeye geç. Of. Bu hedef beni korkutuyor. Burada epey başarılısın. O yüzden bir şey bilmeni istiyorum. Devam et. Anlayacağınız üzere bu lig ve içindeki bütün dövüşçüler Don'un malı ve en iyi dövüşçüleri Don seçer. Çok garip. Dövüşçülerine ne arıyor? Kendin sorabilirsin. Don en kısa sürede seni görmek istiyor. Oo, Don da çağırıyor arkadaşlar bizi. Neler diyorsun? Şimdi 21 puanımız var arkadaşlar. Sana yapılan her saldırı enerji yenilenmeni hızlandırır. Bence gayet güzel. Ondan sonra da varil saldırıya gidebiliriz buradan. Ne diyorsunuz? Kesinlikle. Saldırı tamamlayıcı. Aktifken bacakla yapılan saldırılar %30 daha az hasar verir. Elle yapılan saldırılar fazladan %20 hasar verir.
E tamam, bende şey yok zaten. Tamam, bunu da alabiliriz arkadaşlar ama %20. Bir dakika, bunu ama önce şunu açmamız lazım. Of, bunu açarsak bir de onu açarsak %20 daha fazla hasar var ya, muazzam olur. Tek atarız, yamulturuz. Güzel, bu da iyi oldu arkadaşlar. Ama dövüşemiyoruz. Dövüşümüz yarın. 40 paramız var. Apıya gideceğiz şimdi. Tamam mı arkadaşlar? Etleri alıyoruz. 2 tane. Evimize gidiyoruz. Yürüyerek geçireceğiz bütün zamanı. Bir tane bunu yiyoruz. Şu an iyiyiz. Karnımız tok. Enerjimiz yerinde. Biraz daha. Bir daha hayır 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 hayır. Bir dakika. Abi zamanı böyle geçirme. Yanlışlıkla bastım. Şimdi biraz daha antrenmanlara devam edeceğiz. Burada bunu yapmaya devam etsin. Bir dahaki bölümde ligde tekrar yükselmeye devam edeceğiz. Biraz çalışmamız lazım. Farkındaysanız artık böyle dövüşerek para kazanıyoruz. Hani sırf dayak attığımız için kendimizi iyice güçlendirdik. Motiveyiz. Puanları kasıyoruz. Yetenek puanlarıyla yetenek ağacımızı ilerletmeye devam edeceğiz. Karakterimiz yine dövüşmeye devam edecek. Antrenman yapmaya devam edecek. Bir dahaki bölümde bakalım arkadaşlar bize neler bekliyor. Bir dahaki bölümde bu arada Don'un yanına da gideceğiz. Çok teşekkür ederim. Seri hoşunuza gidiyor. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar bir saniye izleyerek videoyu beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Başka Punch Club videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.